Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A101'in 6 Şubat tarihinde çıkaracak olduğu mutfak ve şarküteri ürünleri kataloğunu inceleyeceğiz. Lütfen videomuza başlamadan önce lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sütlaç Kakaolu Puding 15 lira. Milkten Karamelli Süt 9 lira. Kuzucu Kahvaltılık Az Yağlı Taze Peynir 125 lira. Tarabya Tam Yağlı Dilimli Tost Peyniri 169 lira. Yörükoğlu Yarım Yağlı Yoğurt 159 lira. Birşah Krema 27 lira 50 kuruş. Sek Süt Çeşitleri 11 lira 50 kuruş. Eker Detoks Kefir 22 lira. Danone Çıtırdak Çilek Aromalı Yoğurt 16 lira 50 kuruş. Sek Yarım Yağlı Süt 180 milim 10 lira 75 kuruş. Bağcı Çizik Yeşil Zeytin 89 lira. Bağcı Siyah Zeytin 55 lira. Koska Üzüm Pekmezi 120 lira. Beşler Dondurulmuş Dana Kuzu İnegöl Köfte 199 lira. Feast Dondurulmuş Churros Patates 149 lira. Ülker Bizim Paket Margarin 45 lira. Öncü Gönen Baldo Pirinç 199 lira. Naturoil Yağ Çeşitleri 79 lira. Misalli Yeraltı Kaynak Tuzu 30 lira. Naturoil Çörek Otu Yağı 159 lira. Grace Servis Tabağı 149 lira. Borcam Fırın Tepsisi 329 lira. Silikon Servis Gereçleri 79 lira 50 kuruş. Round Saklama Kabı 79 lira 50 kuruş. Desenli Kısa Bardak 49 lira 50 kuruş. Desenli Uzun Bardak 59 lira 50 kuruş. Kapaklı Sürahi 89 lira 50 kuruş. Kalpli Döküm Kek Kalıbı 499 lira. Borosilikat Tencere 399 lira. Rakle desenli kupa 139 lira. Dekorlu emaye kupa 139 lira. Kızartma tenceresi 399 lira. Çocuk yemek seti 39 lira 50 kuruş. Kristal kahvaltılık set 149 lira. Bambu kesme tahtası üçlü 219 lira. Dönen bambu sunum tabağı 199 lira. Trend saklama kabı 25 lira. Çok amaçlı saklama kabı 119 lira.
Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.